Olur mu?
Aynen kanka, sen direkt geçersin. <laughs>
<laughs> Olabilir. Zaten dönünce sonra direkt iş bulup işe gireceğim.
Ben de bu sene çalışmak istiyorum.
Evet.
Para lazım abi. <laughs>
Aynen.
Kanka bir dönerciye gir.
Bu sene o kadar fakirim ki amına koyayım.
Geçen yıl çalışmıştım.
Çok fakirim yani.
Deneyimim de var diye bu sene daha kolay işe girerim diye düşünüyorum barista olarak. O yüzden.
Barista nasıl ya, zor mu?
Zor. <laughs> Yok. Olabiliyor bazı ülkelerde. İşte açılış mesela 8'de açıyorsun. Geliyorsun yani hazırlığını yapıyorsun. 9'da işte açıyorsun. Sonra saat 9'dan
Baristalığın detayları.
kaça kadar? Tam 9 saat oluyor işte.
5'e kadar işte.
Akşam aynen 5'e kadar.
Taksi sigorta mı veriyor?
Askeriden fazla veriyorlar.
Fazla veriyorlar.
Çünkü İstanbul'da öyleymiş.
Her şey yok zaten.
İstanbul'a özel.
Bana da yani.
Anneme askeri veriyorlar ya da buradaki baristalara askeriden şöyle çok az fazla.
Kanka bunların ulaşımı falan da çok
Ben mesela geçen dönem 17 idi asgari ücret.
Pahalı hayat orada.
Bizde 17,5 veriyorlardı. 6 yemek vardı. Sonra kaç 4'te yol vardı. Totalde ben bursumla beraber hatta bursumla beraber her ay 29 aldım.
Bayağı iyi para ya.
Bayağı iyiydi geçen seneye göre.
Şimdi de 32 35 olmuştur.
Şimdi asgari ücret 22 olmuş. Yüksek ihtimalle 22,5 falan verirler. Ya her türlü bir 30'u aşar yani.
30 aşağı.
Şey çok iyi yani, hem kiran yok hem aile evinde kalıyorsun. Lucky bu haktan kullan ama dedim ki ben spor yapıyorum, kullanamam.
Hı hı. Hı.
Ama o süreç hayatta gitmiyor. Sürekli ödüyorsun, ödüyorsun, ödüyorsun ve asla bitmiyor bu sivilceler.
İşte. Sınav haftası ve reglimin verdiği o sivilcelerin dolu olduğu suratımın sebebiyle artık dedim ki ben bir ciddiye gittim. Biz Beyza'yla ciddiye gittik. Büyük şehir hastanesine bu arada. Kadın dedi ki kan tahlili ver seni Zoratanine başlatalım. Ben de dedim ki tamam. Neyse ben gittim kan tahlili verdim. Cuma günü, pazartesi günü gittim bana ilaçları yazdı. Neyse şimdi şey yapıyorum. İşte sabah zaten düşük dozda başladım. Sabah 10 miligram hap içiyorum. Akşam 20 miligram hap içiyorum tok karnına.
Kaçıncı aydasın?
Hiç düşük başlamamışsın lan.
Daha ayda değilim. 15 gün falan oldu herhalde. 2 hafta falan oldu.
Zaten max 40'a çıkartıyorlar ki 20-20 veriyorlar.
Ha.
Onun dışında yok.
Onun dışında yoksa iyi başlamışım o zaman.
Sen iyi başlamışsın.
Sonra bana işte bir şeyler önerdi alayım falan diye. Şu Bioderma'nın pembe yüz yıkama jeli var ya, onu verdi.
Aynen.
Hepimize fix önerdikleri şeyler var.
Fix fix ya. Onlar anlaşmalı o yüzden.
Bana da.
Güzel ama bu arada ben beğendim.
Bayağı güzel.
Sonra Bioderma'nın yine mavi kapaklı bir nemlendiricisi var. Onu verdi. Bir de işte bu güneş kremini verdi. Bu güneş kremi de yeni çıkmış hatta. Üstünde falan da yazıyor galiba. Yani kutusunun üstünde falan yazıyordu.
Bakayım. Reklam değildir.
Normalde TikTok'tan çok baktım. Diyorlar ki yo Bioderma işte çok silgi gibi soyuluyor falan filan diyorlar ama bu süt gibi olduğu için hiçbir soyulma
Ha.
Ha evet.
falan olmadı. Gayet de hafif bu arada. Yüzümde öyle çok bir şey varmış gibi hissettirmiyor. İşte sabah
Makyajı falan filan yasakladılar mı?
ya makyaj yapma demedi açık açık ama ben yapmıyorum kendim.
Yasakladılar.
Çünkü zaten buralarıma aynen buralarıma bir de ben taşıdım zaten bunu böyle kapatıcıyı aldım böyle buramı.
Çünkü zaten cildin üstüne.
Ama belki allıktan bir şey olmaz yani. Hani kapatıcı sürmediğin sürece.
Allık daha kötü aslında bence.
Bilmiyorum ama işte allığın yapısına göre de değişir.
Artık yani cilt makyajı
Şimdi sivilce.
Yapısına göre.
yapma ama göz makyajı
Ha Aynen, rimel falan sürebilirsiniz dediler işte.
Allık daha yağlı bir şey. Pudra mudra belki sürülür max.
Aynen olabilir. Bir de işte şey dedi doktor. Hani işte süreçten bahsetti. Hani dudakların çok kuruyacak falan. Sürekli hametan sürüyorum o yüzden.
Evet oğlum,
Kanka Hametan bana hiç işe yaramamıştı. Ben normal Dove'un nemlendiricisini kullanıyordum mesela.
Ha. Ya ben de bir tane Neutrogena'nın bir tane nemlendiricisini aldım.
Ya da vazelin sürüyordum.
Çok işe yarıyormuş gibi hissettirmedi. Bu biraz iyi geliyor gibi.
Neutrogena kötü kanka.
Bu biraz iyi geliyor gibi.
Dove alacaksın, Dove.
Onu da alır denerim valla.
Dove o kadar böyle su içerikli ki.
kanka en çok Ahmet Tanesi'yle diyorlar. Ama ben 8 milyon kişi videosunu izledim.
Diyorlar ama bu çok ağırlık yapıyor dudaklara.
Bütün YouTube'daki bütün Rocket'ın süreçlerini izledim.
Evet, aynen. Bir de sürekli bunlayım ve böyle toplum içinde çıkarmak sürüp sürmek saçma oluyor.
Kanka bak Dove al, böyle su bazlı bir nemlendirici al. Daha da etkili olduğunu göreceksin.
Ha, alırım.
Bu çok yağlı bir şey.
Aynen, bayağı yağlı zaten.
Yağlı.
Böyle gece sürüyorum, kalıp gibi sürüp yatıyorum ki sabaha kadar dudaklarım kurumasın diye.
Ve bildiğim böyle her yere geçiyor. Bütün her yere geçiyor.
Böyle şöyle akmaya başlıyor hatta. Hatta bak ilacım yanımdadır, göstereyim mi? Şunu kullanıyorum.
Bu Zoraten'in mi?
Ya şey, Akretrend diye bir şey, hepsi aynen. Hepsinin şey aynı.
Yok kanka, Roaccutane kalktı zaten.
İzozoratenin.
Ben Roaccutane zamanına denk geldim ama en etkilisi o.
Aynen işte şey işte Zoratenin ismi Zoratenin olan var falan ama hepsinin içeriği aynı olduğu için aynı sayılıyor.
Aynen.
Şey, eczacı şey dedi zaten. Zaten içerikleri aynı olmasa dedi sistem kabul etmez. Ben bu ilacı sana veremem dedi. Hatta ben imza falan atıyorum.
Klasik yalan, klasik yalan.
Ben size şey arkadaşlar değiştirin. Hoşunuza gitmiyorsa.
Arkadaşlar biz Mersin Tantuni'ye geldik. Mersin'de de yemiş biri olarak bakalım bunu beğenecek miyim? <laughs>
Telefonda hesap yok mu?
Arkadaşlar bu biraz karışık bir vlog oldu.
Aman.
Önce
Ya maz açım ya.
Ay köpeğe bak, pofidik pofidik. Köpekten korkan var mı?
tatlı yemeğe gittik Lama diye bir kafeye. Onu da gösterdim.
Şöyle alın arkadaşlar, ben kendisinden nefret ederim.
Kesinlikle öneriyorum. Tatlıları çok güzeldi.
Kanka köpek var yanında, haberin olsun.
Bir şey olmaz. <laughs> Tatlı alana kahveyi de bedavaydı. 300 lira verdik. İkisini yedik.
Gidin.
Çıktık.
Gidin arkadaşlar.
Gidin. Lama'ya gidin.
Lamaya gidin.
Şimdi de Mersin Tantuni'ye geldik.
Tırnaklarıma bakın.
Tırnaklarına bakın Selin'in. Çok güzeller.
Sakma çok iyi değil mi?
Bakalım. Göreceğiz burası nasıl.
Hayır, indireceğim kendi internetimle mal mal şey yapıyor. <laughs> Sinirlendim ya.
Bu aralar fazla bu tayfayla buluşamıyordum.
Hı hı.
İyi oldu.
Evet arkadaşlar, özlendik değil mi?
İyi oldu. Normalde biz Mihraplı'ya gidecektik pikniğe.
Hayır, en başından anlat.
Klasik. En başından arkadaşlar 2 hafta önceden konuşmalar, müzakereler başladı.
Mudanya'dan.
<laughs> Kimin hangi vakti uygun falan diye.
Ya bu Snapchat.
Dedik ki pazar günü hava 40 derece olacakmış. Mudanya'ya gidelim. Sonra dedik ki pazar günü hava 40 derece olacakmış. Mudanya'ya gitmeyelim.
2 GB yer
Öyle olunca
Oğlum bir şey diyeceğim. Ön belleğini falan sildin mi?
Ne önemli?
Snapchat en fazla yer kaplayan uygulama.
Bir de
Bir de
Sokacağım sileceğim galiba.
hayvan gibi internet harcıyor.
TikTok. Bir de hayvan gibi internet harcıyor.
Sildim kendimi şu an.
Sonra Mudanya'yı sıcak diye iptal ettikten sonra dedik ki esen bir
Bomboş bir uygulama.
YouTube'da 1 GB yer kaplıyor ya.
yer olarak Mihraplı'ya pikniğe gidelim.
Oğlum sen ön belleklerini silsene direkt.
Sonra piknik de iptal oldu.
Komple sildim kankam. Ön bellek, ön bellek komple.
Oğlum YouTube'u komple sildin mi? Manyak mısın?
Yok YouTube'u değildi. Snapchat'i komple sildim şu an.
Snapchat'i.
Bana bir sinir geldi. Şu CapCut'ı da ya
Allah seni kahretmesin. Sonra işte arkadaşlar baktık hava yağışlı. 40 derece falan değil. Bu
aynısını mı diyor?
Oğlum ben çok güzel lan.
sefer de dedik ki Özcü'ye <laughs> gelelim. Özcü'de Lama Kafe diye bir tatlıcı açılmış.
Beni çok beğendim.
Oraya geldik. Şimdi de acıktık tabii ki de tantuni yiyoruz.
Oğlum alma lan, niye alıyorsun?
Abla ne oldu?
Bakalım Selin ilk defa deneyecekmiş tantuniyi.
Ne? Ben evet ya, ben hiç
Sen bence bunu çok
Sushi gibi.
<laughs> ben yemedim.
başka bir şey sandın.
Aynen iç bağırsak değil mi falan diyor tantuniye.
Ya kokoreçle
<laughs>
Hayır, ay, aa,
karıştırdı sanırım.
Kokoreçle karıştı.
evet.
Değil mi?
Gerizekalı.
<laughs> Burayı kes.
<laughs> Asla. <laughs> Kokoreçle karıştırdı salak.
Aa, rezil oldu. Evet lan. Aa, tantuni diyorum.
Kokoreç kanka onu bil.
İsmi niye tantuni o zaman?
İşte maydanoz falan koyuyorlar diye.
Birazcık.
Bir de sacda yapıyorlar. O farkı var.
<laughs>
Aynen, ben kokoreçle ben onu şey yaptım.
Ay ben zaten et yemiyorum. Ya bugün var ya Kübra, her ışıkta aşırı güzel duruyorsun.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Bugün sana bir güzel kamerayla seni zoom atıyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün makyajın da güzel olmuş.
Çok konuşmuyorum o zaman, dişlerim kötü. <laughs>
Bugün Selo'nun tokaları, tırnakları,
Şimdi benim tırnaklarımla biraz arkadaşlar. Nasıl?
Ama o olay, tırnaklar olay.
Ben bunu severim.
Ceroş'un tatlılığı.
Herkes gerçek zannediyor.
Ama bir şey mi, çok gerçekçi duruyor.
Evet.
Ya Temu'dan bir performans bayağı <laughs> 30 TL alınabilecek max verim yani.
Temu bayağı iyi ya. Labubuları falan nasıl getiriyormuş Temu? Labubu diye bir tane akım çıktı biliyor musunuz?
Hayır.
İzlemiştim. Ne?
O vergi bindirdikten sonra ben Temu'yla ilgili her şeyi sildim. <laughs>
Labubu diye bir tane oyuncak var. Charm. Ondan sonra böyle çirkin bir şey.
Çantaya mı takılıyor?
Çantaya takılıyor.
Kocaman da bir şey nasıl çantaya
Kocaman da bir şey.
Hala
Yok kanka, böyle geliyor.
Arkadaşlar tantunicilerimiz de <laughs> tantunilerimiz geldi.
Ya.
Selin bakalım beğenecek mi?
Çok heyecanlı.
Bence beğenir ya.
Evet, ben en çok Selin'in beğenip beğenmeyeceğini merak ediyorum.
Aynen. Sushi'de de Selin'in tepkiler olaydı ya.
<laughs> Of. Ben onu
O videoyu da
Bir Karadenizli
bir daha hayatta yemem.
şuradan hemen gidip izleyin.
olarak verdiği tepkiler beni bitirdi.
Abla balık dediğin mısır unuyla
<laughs> O videoyu herkese izletip gösteriyorum.
Tavada yapılır ve hamsi olur.
tavaya yaparsın. Limonlu limonlu yersin. Bırak çiğ mi yenmez o
Var ya,
Bana da limon çok
yani.
bir şey
güzel
<laughs> Yok.
diyeceğim.
satılıyor.
Ben de ilk defa yedim. Çok bok gibi bir şey mi yedim?
Sushi mi? Herkes seviyor la. Benim arkadaşımın canı sushi çekiyor.
Oğlum nasıl seviyorlar lan?
Abla sushi can.
Abi siz gelin Hatay'a, size bir kebap yedirin, bir döner yedirin. Hayatınızda yediğiniz en güzel şey yani. Burada veriyorsunuz 200-300 TL. Doyurucu bir şey de değil. <laughs>
Sınırsız sushici çıkmış kanka. 300 tane yiyorlar.
Tamam kanka, kapatabilirsin.
Bir şey diyeceğim, tamamen elitlerin bulduğu saçma sapan şeyler.
Teşekkür ederim. Kola da yo yo.
Elit değil ki, Japon şeyi o.
Allah ama bir de pirinç var içinde yani.
Aynen ben kapattım. Ne oluyor şimdi burada böyle?
Gelin abi size.
<laughs> Hadi bakalım ye.
Bakalım. Mersin'de yesen.
Ne var bunun içinde?
Tavukla maydanoz işte.
Tavuk dürümün üstü bir şey işte ya.
Başka bir şey var mı?
Ne olacak?
Sos şey Hatay dürümün yan çakması. <laughs>
Nasıl?
Güzel, beğendim.
Limon sık daha da güzel oluyor.
Hoşuma gitti. Böyle bir değişik bir tadı var ama bilmiyorum. Bir sevdim de.
Bizim ev 4+1.
Dev gibi ya. Babaannen de mi 4+1? Teşekkürler.
Sana bir soru.
Gözükmüyor gözleri.
Tek çocuk olmaya devam edecek misin? İstemiyorlar.
Ona bir annesine babasına.
Zaten yok artık. <laughs>
Niye? Belki isterler.
Bu yaştan sonra.
Niye ki?
Ne alaka be?
Kaç yaşındalar ki?
Bilmem kaç yaşında çocuğu oluyor insanların.
Kankam sağlıklı düşünen insanlar
Ama gerçi olsa bu zamana kadar olur muydu?
30 yaşında abisi var birinin.
Olurdu herhalde bu zamana kadar.
Benim kardeşim olduğunu düşünsenize.
Kanka hep 20 yaş var arada.
Çok iyi olur lan düşünsene.
Bir şey mi? Oynamaya gelir.
Bebek var elinde.
kediyle oynayacağına bebekle oynarsın. <laughs> Yok.
Kanka bu nasıl bir mantık? Aynı şey. Kediyle insanı aynı yani onlar.
Kim bakacak ona? Bakarsın bir şey olmaz.
Kanka bakarsın bir şey olmaz.
Abla olunca bakılıyor.
Ama sen istemiyorsun bence.
Kanka şunu bir açsana.
Ne alaka?
Yok.
İnsanlar kedisine çocuğun muamelesi yapıyorlar.
Bu şurada Bulgaristan'a gidiyoruz.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ama benim işte kuzen yengemlerle aynı yerde oturduğum için.
Kardeşim için benim olmayışım sıkıcı olurdu. Benimle uğraşmaktan başka bir şey yapmıyor.
Yani senin öyle bir artın olmuş.
Ama benim için <laughs> biraz kafa
Sen çok tek kalmamışsın. Tek kalsan belki
Aynen.
rahatlığı olurdu.
isterdin. Genelde böyle tek kalan çocukların şeyi var ya. Kardeşim o çarpısı geliyor ağzıma.
Ya çünkü yengemlerle alt üstte oturuyorduk. Tatile zaten halamlarla aynı devre zamanındaydı.
Ha.
Onlarla eğleniyordum.
Ha, bu kız tek kalmamış ki zaten. Hep arkadaşları varmış.
Ama o psikolojisi farklı kanka ya.
Ya tabii canım o farklı.
Aynen.
Ben olsam ben istemezdim.
Alo Ceren'in annesi. Bir tane sipariş. <laughs>
Yo yo yo.
Kankim sen ne yapacaksın? Sana ne? <laughs>
Biz de oynardık be.
Aynen kanka giderdik. <laughs> Ceren'in elinde bir...
Neyse artık o zaman kısmetse senin bebeğin mi?
Ya defol. <laughs>
Teyzemin olacak. O yeter.
Olacak mı?
Aa tamam o zaman kanka o yeter.
O yeter yani.
<laughs>
Sen düğün ne zaman?
Ölünce.
Of.
<laughs>
Kapat şunu ya, konuşamıyorum.